Merhaba, bugünkü keşfimize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar, Kuşeyri Risalesi gibi klasik Sufi metinlerinden ve Sufi geleneğinde nefes ve düşünceler yani havatır kavramlarına odaklanıyoruz bugün.
Evet. Aynen öyle.
Amacımız da aslında bu incelikli fikirlerin Sufi uygulamalarındaki yerini, hani sizin için ne anlam ifade edebileceğini birlikte anlamak.
Evet, bu metinler bize nefesin sadece biyolojik bir şey olmadığını gösteriyor.
Hı hı.
Düşüncelerin de sadece zihinsel bir aktivite olmadığını, çok daha derin, manevi boyutları olduğunu ortaya koyuyor. Kuşeyri bunları içsel yolculuğun önemli durakları gibi ele alıyor.
Tamam, o zaman ilk durağımız nefes olsun. Metinlerde nefes çok şiirsel bir ifadeyle gaybdan kaynaklanan latifelerin kalpleri güzel kokulandırması olarak tanımlanıyor.
Evet, yani görünmez alemden gelen, ruha dokunan ince bir enerji akışı gibi.
Hatta ilginç bir şey var. Nefes sahibi olmanın, yani bu bilinçli nefesin, anlık mistik deneyimlerden, vakit diyorlar sanırım, veya sürekli hallerden, yani halden daha ileri bir seviye olduğu söyleniyor.
Evet, vakit.
Neredeyse varılacak son nokta gibi. Bu gerçekten şaşırtıcı bir hiyerarşi değil mi? Yani şöyle düşünün, anlık ilhamlar kalbe, sürekli haller ruha hitap ederken, bu bilinçli nefesler doğrudan varlığın özüne ulaşıyor. Yani sırların ehline, kalbin en derinine.
Aynen öyle. Bu belki de farkındalığın kendisinin yaşanan deneyimden bile daha üstün tutulduğunu gösteriyor olabilir.
Zaten metinlerde en yüce ibadetlerden birinin nefesleri Allah ile saymak olarak geçmesi de bunu destekliyor galiba.
Kesinlikle. Sürekli bir ilahi bağlantı ve farkındalık hali bu. İşte bu yüzden bilgi ve tevhid, yani o birlik bilinci olmadan alınan her nefesin ölü sayılması fikri var.
Yani bilinçsizce alınan nefesin manevi bir değeri yok gibi.
Evet, tam olarak öyle. Bu bilinçli nefes meselesi Ebu Ali Dekkak'ın bir sözüyle daha da ilginçleşiyor sanki. Diyor ki, Arif'in nefese ihtiyacı yoktur, aşık ise nefessiz helak olur. Evet, bilen ile seven arasındaki fark.
Bu ayrımın sebebi ne olabilir sizce kaynağa göre? Yani neden arif ihtiyaç duymazken aşık için bu kadar kritik?
Bu muhtemelen farklı manevi mertebelerin ve kapasitelerin getirdiği farklı ihtiyaçlara işaret ediyor. Kaynak sanki Arif'in tam bir teslimiyet ve içsel sükunet içinde olduğunu ima ediyor.
Hı hı.
Bu yüzden nefes gibi dışsal bir dengeleyici veya rahatlama aracına belki daha az ihtiyaç duyuyor.
Aşık ise Tanrı'ya duyduğu o yoğun özlemle, iştiyak ateşiyle yanıp tutuştuğu için düşünceler, yani havatır.
Anladım.
Evet, havatır.
Bunlar sadece aklımıza geliveren rastgele fikirler değil, değil mi? Kaynaklar bu içsel seslerin kökenini nasıl açıklıyor? Bu kısım gerçekten merak uyandırıcı. Hepimiz yaşıyoruz o içsel konuşmaları.
Kesinlikle. Metin bu düşünceleri, yani havatırı dört ana kaynağa bağlıyor. Melekten gelen ilham, şeytandan gelen vesvese, kişinin kendi nefsinden yani benliğinden kaynaklanan hacis ve bir de doğrudan Allah'tan gelen hatırı hak.
Haciz, evet.
Asıl mesele bu farklı fısıltıları ayırt edebilmek. İşte burada işler biraz karmaşıklaşıyor ama bir o kadar da aydınlatıcı.
Peki bu ayırt etme işi nasıl olacak? Metne göre meleğin fısıltısı genelde şeriata veya bilinen dini doğrulara, yani zahiri bir delile uygun oluyor.
Doğru.
Şeytanınki ise daha net, açıkça isyana veya yanlışa çağırıyor. Nefsten geleni ise daha sinsi sanki. Kişisel arzuları, tutkuları, kibri körüklüyor.
Evet, nefsin istekleri daha kişisel odaklı. Hatta Ebu Ali Dekkak yine çok çarpıcı bir şey söylüyor. Haram lokma yiyen, yani manevi veya bedensel olarak temiz olmayan kişi, ilham ile vesveseyi ayırt edemez diyor. Evet, bu çok çok önemli bir nokta. İçsel netliğin bedensel ve ruhsal arınmayla ne kadar bağlantılı olduğunu gösteriyor.
Müthiş bir detay gerçekten. Bu da bizi şu kritik soruya getiriyor. İçimizdeki hangi sese güveneceğiz? Evet, nasıl bileceğiz? Sufi üstadlarından gelen bir ipucu var aslında. Nefsin asla doğruyu söylemez, kalbin ise asla yalan söylemez. Kalp temizliği ve sezgiye verilen önem burada öne çıkıyor. Kalbin sesi. Evet. Cüneyd'in pratik bir ayrımı da var. Çok işlevsel. Nefsin isteği yapışkandır diyor. Yani elde edene kadar peşini bırakmaz. Şeytanınki ise değişkendir. Bir kötülükten vazgeçseniz hemen başka bir kötülüğe yönlendirir. Anladım. Yani hedefi sadece saptırmak.
Aynen, onun için hepsi birdir. Yeter ki Allah'tan uzaklaştırsın. Yani o ısrarcı, kişisel arzu odaklı ses nefisten, sürekli yön değiştiren olumsuz fısıltılar şeytandan gelebilir. Kalbin sesini duymak için önce bu gürültüyü azaltmak gerekiyor sanki.
Hatta iş o kadar detaya inmiş ki Allah'tan gelen ikinci bir düşüncenin ilkinden daha mı güçlü olduğu gibi inanılmaz tartışmalar bile var metinlerde.
Evet. Cüneyt İbni Ata, İbni Hafif farklı düşünüyor bu konuda. Bu da konunun ne kadar incelikle, ne kadar derinlemesine ele alındığını gösteriyor.
Kesinlikle.
Ve bu içsel deneyimlerin ne kadar dinamik, ne kadar kişisel yorumlamaya açık olduğunu da ortaya koyuyor. Tek bir mutlak doğru cevap yok gibi bu tür konularda.
Peki tüm bu keşiften sonra ne anlamalıyız? Özetlersek, Gördüğümüz gibi nefes ve düşünceler Sufi geleneği için sadece bedensel olaylar değil.
Hiç değil.
Aynı zamanda manevi yolculukta hem birer gösterge hem de birer araç. Önemli olan içsel farkındalık, gelen sinyalleri ayırt etme becerisi ve Yaradan ile sürekli bir bağ kurma niyeti sanırım.
Kesinlikle. Sizin için pratik anlamı ne olabilir peki? Belki de bu kavramlar hani gündelik hayatta aldığınız her nefese, zihninizden geçen her düşünceye daha bilinçli yaklaşmak için bir davet.
Yani bir durup düşünmek.
Aynen. Kendi iç dünyanızda olup bitenleri daha dikkatle dinlemeyi, o içsel konuşmaların kaynağını sorgulamayı teşvik ediyor. Bu, yüzeyin altına inip daha derin bir öz farkındalık geliştirme sanatı aslında. Kendi iç dünyamızda bilinçli bir şekilde gezinme sanatı diyebiliriz.
O zaman size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakalım. Kaynaklar ilahi farkındalık olmadan alınan nefesin ölü olduğunu söylüyordu ya hani.
Evet.
Acaba bu fikri genişletirsek, hayatımızdaki her anı, her nefesi, sadece soluduğumuz havayı değil, yaşadığımız her bir anı bilinçli bir niyetle veya bir tür manevi bağlantıyla yaşamak. Bu sizce nasıl bir dönüşüm yaratırdı?